A one hand and dribble the skin.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Left hand, I make your neck spin.
Bugün bir dakika bir kamerayı açalım.
36 16, till TSA, I don't play.
Heh.
Ice touch tennis.
Şuraya alalım. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum çünkü işler falan işte.
That's how I crushing grapes. Take
Anlıyorsunuz, anlıyorsunuz.
lace, cut another of my
İşlerimiz çekiyor falan filan. Şu bu.
30 seconds to split.
İşte öyle video atamıyordum arkadaşlar.
Smoking like a pinto. Go to shop.
Birkaç günden sonra yine birlikteyiz. Bugün yeni bir Friday Night Funkin' videosuyla. Ama arkadaşlar ben biraz daha iyi olup sizin yanınıza çıkmak istedim.
It doesn't even matter.
Ve şu anda yani övmek gibi olmasın ama iyiyim yani, <laughs> iyiyim. Şimdi şey oynayacağız. Normalde mi lan o? Çekeyim şuraya normal falan değiştirmek için. Değiştiriyoruz yani. Neyse. İyisi yapalım. Pardon, normalde oynayalım. Stres oynayacağız normalde. Hadi bakalım. Ne oluyor lan yazık. Neyse. Şöyle tutmak istiyorum. Size video, ben bu leveli önceden oynadım çok kez. O yüzden siz videoyu izleyebilirsiniz. Ben sustum. Benim sınıf arkadaşım Toprak oynamıştı bu bölümü. Ben de şimdi bunu yapabildiğim için normal modda oynayacağım. Şöyle alalım. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah. Çoğu bitti nedense ya. Normal yaptığına emin misin? Barlas erekt falan açmadın değil mi?
Sol elim kopuyor. Sol elim kopuyor. Sol elim kopacak. Arkadaşlar 10 abone olmamıza çok az kaldı. Bunun şerefine bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Vallahi veriyor. Keşke Easy Mode'da oynasaydım.
Pretty good.
Heh. Dayanabildik en azından. Aa.
Singing that was cool and all, but I just want to let you know that was insanely painful.
Abi videoda olduğum için mi bu kadar kötü oynadım ben? Ben normal modu geçiyordum.
Assholes.
Ben normal modu geçiyordum. Videoda olduğum için böyle yapamadım. Baksanıza. Çok kötü. Neyse biz Easy'ye geçelim. Şimdi Darnell serisini full bitireceğiz bu videoda arkadaşlar. Bir bakın. 4 dakika olmuş. Tamam. İlk önce Darnell oynayacağız. Bundan böyle böyle gideceğiz Easy modda. Hadi bakalım. Önce Darnell. Çok kolay. Burada arkadaşlar ayaksızlık olmasın, karakterin nasıl değiştirileceğini de göstereceğim size. Free play miydi? Neresiydi işte? Story modun bir altındaki yer var ya. Oraya gireceksiniz arkadaşlar. Sonra karakter böyle DJ gibi bir şey yapacak. Onun üstüne tıklayacaksınız. Sonra istediğiniz karakteri seçeceksiniz. Böyle.
Şimdi bir dakika. Yani o kadar zor değil bu bölüm. Arkadaşlar, bunun 3. bölümü çok zor. Böyle çok zor. 4. bölümü çok basit. Yani Blazin çok basit. Bana göre tabii ki. Blazin çok basit. Neyse. Şimdi Light Up'ta sıra. Nasıl hatırlamıyorum. Şey pi pu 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 pum. Ha, jog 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 yapıyor. Ben de kılıf düştü ve düzeltemiyorum.
Neden böyle oldu bu ya? Ben bunu da geçiyordum. Videodayım diye. Bak videoda olmasam bunu %94-95 falan yaparım. <laughs> Banalar bana. Şimdi
Sometimes my mind just runs.
oyunun tek kötü yanı reklamlı olması. Onun normalde 10 numara 5 yıldız oyun. Reklamlı oyunları hiç sevmem. Tamam şimdi bak burası arkadaşlar, burası öyle bir zor ki, bak burası öyle bir zor ki ben yerlere yatarak burayı yaptım. Bir dakika. Hı. Bu çok zor. En zor level benim için. Oyundaki en zor level. Level. Yok Levent. Yarın Brawl Stars videosu gelecek arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın. Bir şey yapamadım.
İlk saatte normal ama. İlk saatte normal. Benim için normal aga. Benim için normal. Oyunu yıllardır oynayan arkadaşlarım varsa onlar yani hepsini %100 yapmış da olabilir vallahi. Bilmiyorum. Şimdi pardon. Baş parmağım kamerayı önüne geçti, özür dilerim. Neyse. Şimdi sırada Blazin, en güzel, en iyi yaptığım level bu da. Bazılarımız için çok zor ama benim için çok basit. Blazin'e geçtik.
Get out the way, get out the way, get out the way.
86.
Get out the way, get out the way, get out the way.
Bana göre güzel. Bana göre güzel. Neyse. Kaç dakika olmuş? 15 dakika olmuş. Videoyu bitireyim mi dermişim. Neyse. Şimdi şu robot adamın adını bilmiyorum. Bütün levellerini yapalım. Sonunu zaten siz de gördünüz. Sonunu yapmaya gerek yok. Son levelini ilk başta yaptık. Kalan iki levelini yapalım. Lan bir burnumu kaşıyamadım. Bir tanesini kaçırdım. 350 tane gidiyor aga. Ritme uyum sağlamıyorsun. Güzel yaptık. 90. 85 dedi. Güzel mi? Güzel mi? Kötü mü? Güzel mi? Kötü mü? 85. %85. %15 o adam aldı. Neyse. Öbür kısmı yapalım.
3, 2, 1, go!
Sen ne geliyor lan? Sen ne geliyor acaba arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda bizim yazlıktayız da. Ha, arka plan farklı falan filan diyebilirsiniz çünkü. Söyleyeyim dedim. Bilmiyorum ne yapacaksınız bilmiyorum. <laughs> Ne kadar gereksiz şey varsa bende ya. Arkadaşlar kaybedersek bu abla bize bıçak atıyor bu arada. Söyleyeyim onu da. Yani bunun hepsini bırakırsam çarpı 1 milyon peçlik olur. Kaç? 87 verdi. Güzel. Güzel tabii ki. Kamerayı düzeltelim. Biraz oldu bu. Güzel ya. Böyle güzel, evet. Arkadaşlar şimdi Oyuna böyle giriyorsunuz ya. Böyle free play kısmına giriyorsunuz. Sonra bak. Bakın arkadaşlar. Bir dakika, şuraya alacağım şimdilik. Altımda Pico var şu anda. Altımda Pico var. Onun üstüne tıklayacaksınız. Ben de tıkladım. Böyle karakterinizi değiştirebiliyorsunuz. Mesela bir tane daha karakter vardı. İlk şeyi
36 inch chain, say I don't play. Ice touching gums as my tennis bat breaks. I be
mesela bu çocukla oynamıştık. İlk oyun adı neydi?
chrome quad, don't
Ha, Friday Night Funkin' videosunda bu çocukla oynamıştık mesela.
cars on lace.
Seçelim be. Ya bunda da çok ilerlemiştik. Ben biraz geliştim ya. İlk başlarda Tron Select oynamaya çalışıyordum. Bakalım Tron Select'i oynayabilecek miyim? İnşallah yaparım. Kolay lan Tron Select. Olsun, iyi gidiyoruz. Tron Select yapıyoruz lan. Bismillahirrahmanirrahim. Burası çok zormuş. Hayat bu ilk erektim olacak. İlk erekt bitirdiğim erekt olacak.
Sol elim. Çek. Sol elim gitti. %71 yaptık. %71 yaptık. Çıkar mısın? Çık.
Hadi bakmaya geldim ya.
Var kardeşim girdi. Neyse.
Anne. Fright Night Funkin' oynuyor. Bastırma o kadar çok.
Trans Erect'de şey, benim arkadaşım Uk Erect oynuyor. Toprak. Bir dakika, şey oldu, yamuldu. Uk Erect vardı. Bunu yapabilir miyiz de o çok şeydi, karmaşıktı böyle. Kolay lan. Oğlum bu benim ikinci erekti gelir mi lan? Sana video atmış da şu anda hiç işim olmaz sanırım. Normalde ben kaçırmıyorum. Yanlış bastığım için. Sen hiç durmaz mısın be? Ah, ay kolum kolum kolum. Tut tut tut. Of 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 of, ikinci erekt geldi. %60'la geldi. Toprak izliyorsan bir videoyu bir şey diyeceğim. Sol elimi hissetmiyorum. Şu anda gerçekten sol elim gitti. Kolumu hissediyorum ama elim hiç yok bak. Hiç yok elim yok. Bak kolumu sallıyorum şu dakika. Kolumu sallıyorum ya. Eli hiç yok. Sıfır. Sıfır yok.
Arkadaşlar elim geçene kadar bir müsaadenizle. Evet, biraz zaman geçti ve elim düzeldi. <laughs> Bir dakika. Ay, gitti geldi birden, neyse. Kaç dakika? 28 dakika olmuş arkadaşlar. Bu videoyu burada bitirelim. Sizlerle birlikte iki erect yaptık. İki tane erect bitirdik. Bir tanesi Trons erect, bir tanesi de Uk erect. Uk erect'i de bitirdik. Bu videoyu da burada bitirelim. Şuraya alacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizin için her zaman video atmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sizler için. Bunun tek sebebi sizlersiniz. Bu video için bir abone olursanız çok sevinirim. 10 abone olmamıza çok az kaldı. Lütfen. Abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Hepinizi çok çok öpüyorum. Görüşürüz. Bye bye.